Bugün Sencer Baba ilk yemeğini yiyecek diye düşünüyoruz. Bakalım. O kaşığı yemeyi tercih etti.
Al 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 al.
Kaşığı yedikten sonra bakalım kendi yemeğini yiyecek mi?
Al. Tut, hayır. <laughs> Çatalla yemeliyiz.
Çatalla yiyemeyeyim dedi. Oo, ben bir atayım şunu ağzıma. Oo. Aa, bu benim ağzımdan kaçtı ya.
Ela.
Bu çatal da yeniyor mu acaba?
Aynı Aynı şu şey gibi.
Evet.
Bir daha vereyim oğlum. Dur. Eline.
Başka bir şey ver bana. Bu neymiş yahu?
Yahu. Ela.
Geleyim de ben alayım bir saniye, bir dakika. Aha geliyorum. Ah, gene geldi.
Ah.
Aa, atayım ağzıma. Da bu ağzıma girmiyor. <laughs> Galiba benim ağzım birazcık değişik.
Oğlum.
Şu kaşığı yiyeyim en iyisi mi? Aha gene geldi. Bu sefer yutacağım. Umudum o. Bırak anne sen.
Hayır.
Aa, bu da ağzımdan kaçtı.
Oğlum ucuna yapmayacaksın. Ağzına sokacaksın. Onu bilemiyor.
Ha, şimdi ne yapacağım? Ee,
Mideme doğru iteceğim. <laughs>
galiba bu yemeği nasıl yiyeceğimi öğrendim. Beyaz beyaz bir şeyler dökeceğim üstüne. Hmm, tadı da güzelmiş yahu. Afiyet olsun Sencer Baba.
Açılışlardaki koku var ya.
Bay bay.
İşte onun suyu kendine.
Bay bay. Bay bay. Evet.
Aynı onun gibi kenardan geliyor.
Biraz da su içeyim üstüne bari.